Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Kaan yirmi yedi S benzin çapa makinesini inceleyeceğiz. Özelliklerinden bahsedip montajını gerçekleştireceğiz. Envanterimize yeni dahil ettiğimiz için bizim adımıza yeni bir ürün. Şimdi özelliklerinden bahsedelim. Motorumuz dört zamanlı, iki ileri, bir geri vites. İç genişliği yüz santimetre, iç derinliği otuz santimetre, ağırlığı yüz sekiz kilogram. Tekerler altı elliye sekiz. yirmi altı S ile neredeyse aynı. Tek farkı motorunun Honda olması. Ben kaputu takarak başlıyorum. Burada bir de şey var. Motor yağını gösterebilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle gel. Şimdi bütün motorlarda benzinler ve dizeller dahil karşılıklıydı ya hani motor yağı delikleri. Burayı körlemişler. Sadece bir yerden katıyoruz.
Ve bir yerden boşaltıyoruz. Boşaltım tıpası da yok.
Aynen öyle.
Motorumuz Honda. Honda motorun farkı ne?
Kaputu takayım.
Kalite farkı var. Başka çalışma sistemi, karbüratörü, ateşlemesi, her şeyi aynı görünüş. Yine
Bir saniye sen konuşma, şimdi açayım. Tamam. Şimdi şu parçayı tık çıkartacağız. Bunu ters takacağız. Bunu şuraya oturtuyoruz. Daha sonra da şu parçayı takıyoruz. Şimdi sen istediğini söyleyebilirsin.
<laughs> yok. Takalım, ahengi bozmayalım.
Yine kotralı somun kullanılmış. Ben hiç sevmiyorum. Bunu niye sıkması çok zor oluyor. Burayı taktık.
Buraya takacağız.
Şimdi şunu oturtacağız.
Şunu alalım mı?
Dur bakayım tabii ki. Ha, sıkmamışım ki.
<laughs> Sıkma, vakit kaybetmeyelim.
Hayır. Sıkayım ya. Elime mi yapışır? Hı, tamam.
Şuraya getirseydin daha kolaydı.
Evet. Elin de cır gibi maşallah.
Alışıyoruz yani.
Yeter.
Evet. Farımız yok. Bunu atlamayalım.
Ben de oraya değinecektim. yirmi altı S'in farı vardı. Vardı diyorum, artık bu senenin yirmi altı S'lerini biraz değiştirmişler. Tekerini küçültmüşler ve far takmamışlar. Kaputu da değişmiş. Ee, videomuz vardı. yirmi dokuz S'in diğerlerinden farkı. O videoda söylediğim birçok şey geçersiz oldu. Bayağı bir değişikliğe uğratmışlar. Burası çok ilgincime gitti. Herhalde Honda motorlar böyle oluyor.
Aynen.
Girmediyse penseyle vurabilirsin.
Şunu açık yapmışlar biraz.
Sığmıyor mu? Tamam, çok güzel. Vur penseyle.
Bura gelmiyor.
Penseyle vurursan vur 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 vur.
Aa, yeterli.
Ters diğeriyle. Heh. Çok güzel. on numara. <laughs> Ya iş on numara oldu demek istedim ama iyi denk geldi.
Tabii tabii. Öyledir.
Tutayım mı?
Tutmana gerek yok. Oraya oturdu. Şuradan yapabilirim.
Bunun starteri de biraz değişik. Şurada yazıyor Honda diye. Şurayı çevirebilirsek.
Evet. Kaputumuz bu şekilde hazır. Hemen yağlara geçelim. Mi? Başka bir şey yok değil mi?
Yok, başka bir şey yok.
Burada fazladan civata vida somu mu var?
Ben de ona baktım. Acaba dedim parçamı artırdım kendimi ispat etmek için falan dedim de <laughs> yok yani nereye girecek, yok.
<laughs> Yok. Bazen böyle hoş sürprizler de oluyor.
Şimdi motor yağı var deniliyor ama çok az bir şey var. Yani ucunda.
Kontrol edelim.
Şöyle ucunda. Ben biraz motor yağı katacağım. Bu da yaklaşık bir altı yüz milim gibi alıyor. Mililitre.
Yeter. Bekleyelim. Bekleyelim.
Ha, azıcık daha dökeyim mi?
Bekleyelim.
Azıcık daha.
Taşacak ama taşacak. Şimdi niye hep dövüşüyoruz biz böyle?
Taşıyor valla.
Dedim ama. Şimdi al bakalım onu alabileceğin mi? Yardım edeyim mi?
Senkronize çalışıyoruz. Haydi şimdi.
Hadi bakalım senkronize kaldır.
Bir, iki, üç.
Bez alabilir miyim? Biraz kapris yapalım.
Sanatçı kaprisi al bakalım.
Elimi batırdın. Artık bu sette çalışamam ben.
Şimdi hava filtresine gelelim. Bütün benzinlerde söylediklerimin hepsini söylemeye başla istersen.
Başlayalım. Hava filtremizin yağı burada gösterilen seviyede olsun. Fazla yağ taşar. Nasıl taşar? Tekerlerin, çapaların değiştirme, söktak esnasında eğim olacağı için mecburen burada bir taşma olacak. Taşan yağ karbüratörden içeri gider. Motorumuz çalışmaz o zaman. Motor çalışmadığını, karbüratörün yağını, karbüratöre yağ gittiğini fark ettiğiniz anda buraya yarım çay bardağı benzin döküp ipi asılıyoruz birkaç kere. Birkaç kere tekrarlıyoruz bu işlemi.
Olmuyorsa servise.
Olunca olmuyorsa servise. Hava filtresini özellikle tozlu havalarda, yani e, nemsiz havalarda, kuru toprakta her kullanımdan sonra temizlememiz gerekiyor. Buradaki süngerimiz yağlanırsa çıkarıyoruz. Bir peynir kutusunun küçük bir kutunun içine koyup ve üzerine benzin döküyoruz. Yani benzinde banyo yaptırıyoruz, sıkıyoruz.
Şöyle sıktırıyoruz, kurutuyoruz, yerine takıyoruz.
Yerine takıyoruz. Çünkü bu sünger de yağlanırsa karbüratöre yağ indirir.
Motor yağımız yirmi elli, şanzıman yağımız doksan numara. Motor yağı makinamızın olmazsa olmazı. Azalıyor, kullandıkça azalıyor. Makinelerde motor koruma müşiri var. Makinenin yağsız kaldığını anladığı anda çalıştırmayı kesiyor. O yüzden birkaç saatlik kullanımın ardından mutlaka motor yağını kontrol etmemiz gerekiyor. Müşire güvenip hiç kontrol etmezsek, velev ki müşir de bozuk çıkarsa ne yapacağız? Motorumuz yatak saracak, biz de ustaya gideceğiz. Bu yüzden motoru, motor yağını sürekli kontrol edelim. Şanzıman yağı azalmaz, eselmez. Bunu buradan katıyoruz. elli saatlik kullanımın ardından motor yağı ile birlikte değiştirelim arkadaşlar.
Geliyoruz. Şanzıman yağı var mı? Ben biraz dökeceğim.
Görünmüyor. Dök gitsin, fazlası taşıyor zaten. Yeter.
Her şeye zam geldi yani.
<laughs>
O da para.
Değil mi? Yine sık yaşanan bir durumdan bahsetmek istiyorum. Motoru şimdi kullandık. Kullanmamak üzere kenara kaldırdık. Yeni sezon için tekrar kullanmak istediğimizde motorumuz ipi asılmamıza rağmen çalışmayacak. Ne yapıyoruz? Motorun karbüratöründeki çapraz vidayı söküyoruz. Neden? Karbüratörde kalan benzin üç ay beklediği takdirde yanıcılık özelliğini yitiriyor. Belki iki ayda da yitiren oluyor. Buradaki kirli benzini akıtıp somunu tekrar yerine takalım. Taze benzin buraya inince ipi asılalım. Çalışmazsa tekrar bu civatayı açalım. Benzin deposunu da açalım. Üfleyelim. Buradan hava gelirse tıkanıklık açılmış demektir.
Bir şey soracağım. O nerede?
İşte.
Ha. Gözünün önünde.
Yine çalışmazsa yere dik bakan civatayı çıkaralım. Şu civatayı. İnce bir teli buradan sokalım yukarı doğru. İyice bir döndürelim. Çalışmazsa tekrar takıp motoru e, ipi asıldığımızda tekrar çalışmazsa, şu biraz alengirli. Bunu bahsetmek istemedim hiçbir zaman ama yorumlarda bir kullanıcımız da belirtmiş. Bunu birkaç kez denedim. Pek gerek kalmıyor buna ama son çaremiz bu. Artı olan bir plastik gibi bir vidamız var. Bunu çıkarıyoruz. Bunun ucunda filtreye benzer bir şey var. Orayı üflüyoruz. Kirden arındırıyoruz. Yine olmazsa artık ustaya götürüyoruz. Tekerlerimizin basınçları denk olmalı.
Havası az olan teker makinede takılıyken makineyi hareket ettirirseniz, bir yerden bir yere götürürseniz zibop kesme durumu başınıza gelecektir. Bu yüzden tekerlerin havası tam olsun. Özellikle pulluk ile kullanacağımız zaman buna azami dikkat edelim. Havası az olduğunda pulluk ile kullanırsak sibop keser arkadaşlar. Veya tekerlerden birinin havası tam, birininki birazcık az ise pulluk kullanımı esnasında çivilerimiz yamuk olur. Bunlara da dikkat edelim. yirmi dört P S I basınç yapacağız tekerlerimize. Olmuş mu şanzıman yağı?
Hayır.
Hiç katmamışlar demek ki.
Hiç katmamışlar. Şimdi bir buçuk litreyi aldı. Muhtemelen iki litre.
Biraz daha koy istersen.
Zaten çok oluyormuş.
Neyse. Stop mandalı makinamızın sigortası, bizim sigortamızdır. Stop mandalını ip veya tel ile hiçbir şekilde bağlamayalım. Neden? Bir sıkıntı durumu olursa elimizi çektiğimiz halde mandal devreye girmeyecektir. Çünkü bağlı ve makine harekete devam edecektir. Aman makineyi, bu stop mandalını bir şekilde bağlamayalım. Hiçbir şeyle bağlamayalım. Geri gideceğimiz zaman mutlak surette gazı en düşüğe indirelim. Öyle geri gelelim. Bir anda geri geldiğinde üzerimize çıkabiliyor makine. Tabii yani bizi geri düşürüp ayaklarımıza zarar vermemize neden olabiliyor. Bunlara dikkat edelim.
Ayrıca şanzımanımız dizel şanzıman arkadaşlar. Şanzıman güçlü yani.
Dizel şanzıman, benzinli şanzıman olayı şöyleydi. yirmi dokuz, yirmi yedi, yirmi altı S, elli üç, elli bir, elli dört S bunlar dizel şanzıman. iki yüz altmış, iki yüz elli S benzinli şanzıman. S üç modelleri de aynı şekilde dahil. Evet.
Ancak oldu ya.
Ancak mı oldu?
iki litre alıyor. iki litreden. Tabii ben birazcık fazla dökmüş olabilirim gibi geldi bana.
Neyse bakalım. Canı sağ olsun.
<laughs> iki litre alıyor, ona dikkat edin.
Montajı tamamladık. Diğer yirmi altı S modelinde olduğu gibi burada stop mandalını bağladığımız şase kısmı vardı. Fabrikadan bağlı geldi. Kablo karışıklığı yok. Bu değişimi de Honda motor olmasına bağlıyorum. Pek fazla motor elektroniğine dair bilgim yok. Bayağı bir farklıymış Honda motor. Sesini de merak ediyorum. Bunu da bir sonraki videomuzda hep beraber dinleyeceğiz. Bu da benim, bu makine benim ilk tecrübem olacak.
Şimdi Honda motorların kullanımının e, daha kolay olduğu, yani sürümünün daha seri olduğunu duymuştum. Bunu da deneyip göreceğiz.
Bir de şurası ilgimi çekti. Diğer motorlarda bu parça yok. Muhtemelen bir elektronik parça. Görebiliyor musun?
Gördüm ben.
Bir şey var burada da. Ne acaba?
Ucu falan da var.
Bilen söylesin.
Bilen söylesin. Yorumlarda bekliyoruz. Gibi gibi. Evet, senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bugün yirmi yedi S kaan yirmi yedi S çapa makinamızı inceledik. Özelliklerinden bahsedip montajını gerçekleştirdik. Yağlarını kattık. Kullanımına, bakımına dair uyarılarda bulunduk. Şöyle bir yandan tekrar alalım. Tatlı bir motor. Hafif. Gayet de güzel duruyor. Farı yok. yirmi altı S'lerde geçen sene vardı. Bu sene yirmi altı S'te far yok. yirmi yedi S'te de yok. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı, yorumlarınızı yorumlar kısmında her zaman bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.